Kımıldan, kımıldan, kımıldanı ver. Ah şöyle nazlı kımıldanı ver. Kımıldan, kımıldan, kımıldanı ver.
Tövbe estağfurullah. Ya sabır ya Rabbi.
Ah şöyle nazlı kımıldanı ver. Oh kımıldan, kımıldan, kımıldanı ver. Ah şöyle nazlı.
Ne oldu kız, ne oynuyorsun?
Cemal Gül'le evlenmekten vazgeçmiş, ondan oynayıp durur.
He. O zaman oynamak yetmez. Sen koş kurbanın kınasından alıp neticene de yakıver.
Niye lan?
Kız her şey kitleniverdi, anlamıyor musun sen? Yusuf yeni vaziyet alıverdi. Söpü kafasında neler dönüyoru belli değil. Elinde çiçek çikolata geziyoru. Dur bakalım başımıza ne geliverecek.
Lan Hüsnü.
Sen oyna.
Bak ne diyeceğim.
Evet.
Gel beni dinle.
Evet.
Yarın bayram.
Evet.
Bayramda küsler barışır.
Evet.
Biz de Yusuf abigile gitsek.
Evet.
Ne de olsa o senden yaşça büyük sayılır ya.
Evet.
Bugün bayram desek.
Evet.
Bayramda küsler barışır desek.
Evet.
Sen de Yusuf abigille barışıversek.
Hayır.
Ne hayır?
Hayır işte.
Lan evet evet dedin, en güzel yerinde hayır dedin.
Dudum, bal böreğim. Benim için dünyanın en güzel yeri senin sinen. Her dediğine de evet derin. Ama ben Yusuf ile barışmam.
Niye lan?
Ya arkadaş, işi gücü benle. Bütün gün gayfede laf sokup duruyorum. De ki barıştın. İzzet'i nefsimiz ne olacak?
He. Onu bilmiyorum ben.
Bilemedin işte.
Evet.
Hayır.
Cemal. Demek buradasın ha?
Demek sen de buradasın.
Cemal, konuşabilir miyiz biraz?
Tamam.
Kaan meselesini öğrenmişsin demek.
Öğrendim. Geç oldu. Ama sonunda öğrendim.
Bak, biliyorum. Bu benim için çok büyük bir hata. Özür dilerim Cemal.
Peki.
Ben köye geldiğimde beni ilk dışarı çıkardığın geceyi hatırlıyor musun? Hani bana bir soru sormuştun. İstanbul'dan niye kaçtın?
Niye kaçtın İstanbul'dan?
Öyle işte, boş ver.
O gece seni ağlatan şeyden kaçtın değil mi?
Boş ver dedim ya, kapat konuyu lütfen.
Bendeki de iş. Sen İstanbul'dan kaçıp buraya gelmişsin. Ben de konuyu açıp canını sıkıyorum. Kusura bakma.
Keşke o gece sana her şeyi anlatsaydım.
Keşke. Keşke anlatsaydın Gül. Ama keşke diyorsan mutlaka bir pişmanlık vardır. Geri dönüşü olmayan bir pişmanlık.
Bak Cemal, ben gerçekten olayın buralara geleceğini tahmin edemedim. İstanbul'dan o kadar sıkılmıştım. O kadar bunalmıştım ki. Hele bir de Kaan meselesi üstüne gelince ondan kaçmak için geldim buraya. Peşimden geldi. Git dedim. Gitmedi. Dinlemedi beni. Ben de çözümü bu yolda buldum. Onu tanımamak. Geçmişi unutmak için hiç yokmuş gibi düşünmek. İstanbul'dan sonra bu köy hayal gibiydi bana. Bir de bu hayalin içine sen eklenince. Nereden bilebilirdim ki olayın buralara geleceğini? O kadar hızlı gelişti ki her şey. O kadar ki seni sevdiğimi anladığımda Kaan'ı söylemek için çok geçti artık. Anla beni lütfen Cemal.
Anlıyorum. Ama sen de beni anla Gül. Bak, senin hayalinde yer almak çok güzel. Hatta hayalden de öte bir şey benim için. Ama artık ortada bir gerçek var. Ve ben bu gerçekle yaşamak zorundayım Gül.
Ne yapacağız peki Cemal?
Bilmem. Ne yapacağız Gül? Sen ne yapacaksın, ben ne yapacağım? Hiçbir şey bilmiyorum. Bildiğim tek şey hayaller güzel köydü. Gerçekler İstanbul oldu.
Cemal. Ya Cemal. Ay yine nereye ya?
Hayale mi gideceğim yoksa gerçeğe mi? Onu anlamaya Gül.
Alo Kaan.
Efendim Gül?
O masum sandığın Kamuran var ya hiç de saf değilmiş.
Ne oldu ya?
Cemal'e söyleyen Kamuran'mış Kaan. Bunu nihayet bu gece öğrendim.
Ama sen de duydun, ben söylemedim dedi.
Evet duydum ama yalan söylüyormuş işte ya, anlasana. Kızın masum ayağına yatıp saman altından su yürütüyormuş.
Neyse, işin aslını öğreniriz.
İşin aslını öğrenmeye falan gerek yok Kaan. Ben öğreneceğimi öğrendim. Sen de bundan sonra kime güveneceğini iyi bil diye söylüyorum.
Sağ ol. Beni düşündüğün için teşekkür ederim.
Tamam bir şey değil. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Anacığım. Anacığım öldüm. Anacığım öldüm. Görmüyorum, önümü görmüyorum.
Aa, sus be acık Niyazi, geldik işte.
Allah Sultan Ana. Allah seni ne etsin ya. Vallahi Moğol'dan ne varsa hepsini alıverdik ya.
Kızım içime dert oluverdi. Ben bugüne kadar sizlere hiç hediye alamadım. Bayram hediyesi. Acık alıvereyim dedim.
<laughs> Açık mı? Babaanne bugüne kadar alamadıklarını toptan aldın herhalde.
He, aldık aldık. Almadık, hiçbir şey bırakmadık. Ayakkabısından dokasına, elbisesinden affedersiniz iç çamaşırına kadar ne varsa aldık Muğla'da, ne varsa aldık.
Ayıp oluyor Niyazi. Onlar hediye öyle sayılır mı? Allah çok ayıp oluyor, çok ayıp oluyor.
Ya hadi tamam açalım bunları o zaman. Hadi.
Dur, yok yok yok, yok yok Civik, yok yok. Onlar şimdi açılmayacak kızım. Bayram hediyesi dedim ya, yarın sabah açacaksınız onları. Kızlar ben pek yoruluverdim bugün dolaş dolaş. Ayaklarıma kara sulağı iniverdi gari. Ben gideyim. Acık erken yatan bu akşam diyorum.
Aa, yemek yemeyecek misin babaanne?
Yok yemeyeceğim. Moğol köftesi yediriverdi bana nişanlım bugün. Moğol'u da tatlı da yiyiverdik üstüne. Değil mi? Baş başa. Hadi ben gideyim artık, çok yoruluverdim gari.
İyi geceler.
Ay. Hadi. Hayırlı iyi geceler.
İyi geceler. İyi geceler.
Haydi, iyi geceler.
Niyazi Bey, Niyazi Bey. Bir dakika gitmeyin.
Buyurun.
Niyazi Bey, ben sizden özür dilemek istiyorum. Ben size gerçeği söylemedim.
Öyle olsun. Madem özür dileyip durunuz, bana de kabul etmek düşüyor. Neticede özür dilemek de bir erdemdir değil mi? Şimdi ben sizin bu özrünüzü kabul etmesem, bu sefer de ben ayıp etmiş olurum. Değil mi?
Sevindim.
Niyazi Bey, ben de sizden özür dilemek istiyorum. Özür dilerim.
Seninki de kabul edildi.
Peki bunu kimden duydunuz?
Cemal'den.
Cemal'e kim söylemiş peki?
Ona da Kamran söyleyivermiş.
Anladım. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Aa, hemen mi gidiyorsunuz? Birazcık daha otursaydınız.
Yok yok, ben kalmayayım daha fazla. Bugünlük bu kadar Sultan Ana yeter bana. Daha fazla dede rolü oynayamayacağım.
Yok dedeciğim falan demem, söz.
Olsun. Gene de kalmayayım ben. Yarın bayram. Malum mıkta olarak çok işim var. Çok yoğun bir gün. Başka bir gün, başka bir yerde, öyle daha geniş zamanlarda daha güzel konuları oturup konuşuruz inşallah.
İyi, tamam o zaman.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Lan muhtar, ne edip durun tek başına? Gımıldımıdan gelsen buraya.
Ne edecek? Şişen ayaklarını soğutup duruyor.
Gülmeyin lan.
Lan Niyazi, sen siyaset adamısın lan. Haseten yarın kapı kapı dolaşıp bayramlaşman icap ediverecek. Ama sen daha Arefe'den su koyuverdin lan. Yarın ne yapacaksın lan?
Ya arkadaş Muğla'nın bütün çarşısını dolaştım diyorum size ya. Ayaklarıma kara sular indi ya. Sözde bayram alışverişine gidiverdik ama Muğla'nın bütün esnafına bayram ettiriverdik.
Sen daha du bakalım, du. Sen du. Sen daha düğün alışverişin çıktı, ondan sonra göreceğiz biz seni.
Gülmeyin lan. Siz hep bir dalga geçin değil mi? Ya arkadaş bir kerecik olsun da şu Niyazi kardeşimizi bu durumdan nasıl kurtaracağız diye bir formül düşünmeyin olur mu?
Lan formül senin eline geldi, sen kullanmaya.
Ne geldi lan benim elime, ne geldi, ne formülü geldi?
Ya hala uyanamıyorsun değil mi? Ben senin yerinde olacağım. Çoktan atmıştım yüzüğü, şu an bekardım.
Değil mi lan? Nasıl atacakmış anlat bakalım.
O ne lan dime diyorsun, sonra sor diyorsun. Neyin kafasını yaşıyorsun sen?
De bakalım de.
Bak arkadaş, sen Cemal'e Gül'ü istedin mi?
İstedim.
İstedim. Sultan Ana önce ne yaptı?
Ne yaptı?
Önce verdi.
Önce verdi, doğru.
Niye verdi?
Niye verdi?
Sen ben senin kocanım dedin. Elini masaya vurdun. Ondan verdi.
Doğru.
Sonra ne yaptı?
Ne yaptı?
Vazgeçti.
Doğru diyorum.
Şimdi sen ne yapacaksın?
Ne yapacağım?
Gideceksin Sultan Ana'ya. Diyeceksin ki ben senin kocanım. Sen benim lafımı nasıl çiğniyorsun? Kadın diyeceksin. Sen ne yapıyorsun diyeceksin. Açacaksın yüzüğü, ben de seni bırakıyorum diyeceksin.
Olabilir.
Ya şu garip işlerinize illa beni bir karıştıracaksınız değil mi?
He. Sultan Ana belki aşk acısına düşecek. Ondan sonra ben ettim sen etme. Niyazi beni terk etme. Ben yeter ki beni terk etme veriyorum gülü diyecek. O da olabilir yani.
Ha bak, bak. Doğru söylüyorum. Benim için kapandı o olay. Karıştırmayın beni hiç.
Cemal, sen hindi tamamen sildin mi lan Gül'e?
Öyle kolay kolay sildin mi lan? O kadar yaşanmışlık var.
He. Zaten Cemal silse gül silemez. Kapıldı gitti o.
Ah, Gül arayıp duru.
Odel, odel, odel.
Doğru söylüyorum. O değil. Annem arıyor.
Vay be. Cemal. Böyle işte. Kadın milleti adamı ağlatır. Emme ana deyince orada duruverecek. Analar mezara kadar bırakmaz evlatlarını.
Doğru diyorsun lan. Keşke bizim anamız da yaşayıverse de bizi hep böyle arayıverse.
Ya. Bizi kardeşimle yarın bayram için anamızın mezarına gideceğiz.
Zaten hep bayramdan bayrama gidin. <laughs> Ananızın mezarına.
Sen öyle gitmiyor musun lan?
Ben her gün gidip duruyorum. Sabah kalkıyorum. Gidiyorum anamın mezarına. Konuşuyorum, anlatıyorum. Sonra o anlatıyor. Dertleşiyoruz. Ondan sonra da kahveye geliyor.
Ah be Allah'ın hikmeti. Helal olsun sana be. Helal olsun kardeşim. Ah garip anam ah. Ey ki yoksun da Niyazi'nin böğünlerini görmedin.
Çal lan Mansur. Bu önde analar için çal. Bayram hediyesi. Öpebilenler öpecek anaların ellerini. Öpemeyenler de sızım sızım sızlayacak işte. Çal.
Hastane önünde incir ağacı, annem acı. Doktor bulamadı bana ilacı, annem ilacı. Doktor bulamadı bana ilacı, annem ilacı. Baştabip geliyor zehirden acı, annem vay acı. Garip kaldım yüreğime dert oldu, annem dert oldu. Ellerin vatanı bana yurt oldu, annem yurt oldu. Mezarımı kazın bayıra düze, annem vay düze. Yönünü çevirin sıladan yüze, annem vay yüze. Yönünü çevirin sıladan yüze, annem vay yüze. Benden selam söylen sevdiğinize, sevdiğimize. Başına koysun karalar bağlasın, annem bağlasın.
Gel yiğidim. Gel aslan Cemal'im. Gel aslanım.
Gurbet elde kaldım diye ağlasın, annem ağlasın.
Aslan Cemal'im. Yaralı aslanım benim.
Başına koysun karalar bağlasın, annem bağlasın.
İçin yanıp durur değil mi?
Gurbet elde kaldım diye ağlasın, annem ağlasın.
Çok yanıyor.
İçim acıyor.
Oğlum. Geçer. Geçer oğlum geçer. İçinin yangını geçer. Sönmese de külleri kalır orada. Üzülme, boş ver. Ben sen bebekken geceleri masal anlatırdım. Hatırlayıp durun değil mi? Sen dinlerken dinlerken uyurdun. Anne mi bir dene? He?
Ana. Anlatsana.
Hindi evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir ormanda bir orman kralı aslan yaşarmış. Herkes ondan korkarmış. Yiğit mi yiğitmiş. Güçlü mü güçlüymüş. Derken bir gün aslan dişi hapsi yapıvermiş. Acı çekivermiş. Dişi ağrımış, çok ağrımış.
Bu gece Kamuran deme bana.
Yok lan. Şimdi Kamuran'ın hiç sırası değil. Demeyeceğim. Merak etmesin. Söz. Şimdi aslan dişi ağrıyınca mağaraya çekilivermiş. Ormanın diğer hayvanları da mağaranın kapısına gitmişler. Bunu kızdırmaya başlamışlar. Aslan ne etsin? Dişinin ağrısından bunlarla uğraşamamış. Bunlar da aslan güçten düşüverdi diye hep dalga geçivermişler.
Aslan kızıp durmuş. Dişini sıkıp durmuş. Sabrediyormuş emme. Bunlar aslanın üstüne geldikçe gelip dururlarmış. Bunlar üstüne gelip durdukça aslan dişini sıkmış, sıkmış, daha fazla sıkmış. Bir gün öyle bir sıkmış ki dişini, apse patlayıvermiş. Aslan rahatlamış. Ağrı mağrı kalmamış. Mağaradan dışarı atmış kendini aslan. Ondan sonra bütün hayvanlar de öyle çil yavrusu gibi kaçıvermişler. Şimdi sen anlayacaksın. Aslanın da canı yanar. Emme kendi acısını kendi bitirir. Sen de aslansın oğlum. Sen de kendi acını kendin bitirivereceksin. Kuzum. Kıyamam ben sana yavrum. Cemal'im. Yavrum.